AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 6 yaşındaki kız çocuğunun evlendirilmesi skandalı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan, çocuğun istismarı ile ilgili olarak kullandığı sözler nedeniyle CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun tepkisini çekti. Tüm Türkiye 6 yaşındaki bir kız çocuğunun nasıl istismar edildiğinin acısını yaşıyor. Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel, 6 yaşındaki kızını 29 yaşındaki müridi Kadir İstekli ile evlendirdi. Bu olay da HKG'nin kendi çabalarıyla ortaya çıktı. Kabine toplantısının ardından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan konuyla ilgili şu açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz günlerde kamuoyunda haklı şekilde tepkiye yol açan bir kızımızın erken yaşta evliliğiyle öncesinde ve sonrasında yaşanan acılar hususundaki görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar arkadaşlarım gereken gayretleri gösterdiler. Gereken çalışmaları ilgili bakanlarımız yaptılar. Ama bunları görmezden gelen bir muhalefet söz konusu. Her şeyden önce günümüz şartlarında 13 yaşında nişan, 14 yaşında evlilik gibi bir durumu kabul edebilmemiz asla mümkün değildir. Hele hele daha küçük yaşlardaki istismar iddiaları tam bir faciadır. Mağdur Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımıza başvurduğu andan itibaren kurumlarımız bu konuyu sahiplenmiştir. İçişleri Bakanlığımız tarafından yürütülen soruşturmanın ardından konu yargıya intikal etmiştir. Bu aşamada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız mağdur için avukat temin etmiş, hukuki süreci yakından takip etmeyi sürdürmüştür. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız iddiaları tüm boyutlarıyla ve belgeleriyle soruşturarak iddianamesini hazırlamıştır. Davayla ilgili duruşmanın yakında yapılması bekleniyor ifadelerini kullandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise bu sözlere tepki göstererek "Erdoğan, çocuğun erken yaşta evlendirilmesi mi dedin sen? Ne evlendirilmesi, ne anlatıyorsun sen? 6 yaşında çocuk sistematik tecavüze uğradı. Şürekan yıllarca sümen altı etti. Yakalandın, hem de fena yakalandın" dedi.